Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Bu videomuzun ilk kısmında Şubat ayındaki e, genel gökyüzü olaylarından bahsedeceğim. İkinci kısımda da sizin alacağınız etkileri anlatıyor olacağım. Evet, Şubat ayına Kova burcundaki yeni ayla başlıyoruz. bir Şubat'ta Kova burcunda gerçekleşecek yeni ayda hava elementi e, oldukça yoğun. Bu baskınlık bize aslında e, mantığın duygulara karşı e, daha ağır geleceğini, bu noktada hareket et, etmek isteyeceğimizi gösteriyor. Üzerimizde uzun zamandır e, bir baskı hissediyorduk. O baskıya karşı bir takım e, yeni adımlar atmak isteyeceğiz bu Kova yeni ayı ile birlikte. Fakat yine e, bu yeni ay Satürn sebebiyle bize bazı kısıtlanmaları, bazı engellenmeleri getirecek. Uranüs'ün yapmış olduğu yeni aya açı aslında e, bu kısıtlanmalara, engellenmelere rağmen bizi öyle bir noktaya getirecek ki biz yeni bir adım atmak isteyeceğiz. Bulunduğumuz durumdan daha özgürleşmek, üzerimizdeki o baskıyı biraz olsun hafifletebilmek için yeni bir adım atma isteğinde olacağız bu Kova yeni ayında. Finansal konularda yeni hedefler belirleyebiliriz kendimizde. Finansal anlamda özellikle bu yeni adımlara yönelmemiz mümkün Kova yeni ayında. Fakat yeni girişimler için özellikle Merkür Retrosu'nun bitiş tarihi olan beş Şubat'ı beklememiz gerekiyor. Aynı zamanda ikili ilişkilerde de yara aldığımız noktaları e, tamir etmek, oralarla ilgili bir takım e, girişimlerde bulunmayı destekleyen bir yeni ay olacak. Daha sonra on üç Ocak'ta retro hareketine başlamış olan Merkür beş Şubat itibariyle ileri hareketine geçiyor. üç dört Şubat dikkat etmemiz gereken günler, çünkü ileri harekete geçmeden önce iki gün boyunca Merkür durağan konumda olacak. Bu durağan konumda oluşu da esasında retro boyunca yapmış olduğu etki kadar önemli bir görünümdür. Durağan konumdayken Merkür e, retro etkisi olabilir. üç dört Şubat tarihlerinde retroda dikkat ettiğimiz her şeye önem vermeliyiz. İletişim süreçlerini daha dikkatli yönetmeye bu tarihlerde daha dikkatli olmalıyız. Ve dört Şubat'ta Güneş'le Satürn'ün kavuşumu var. Bu da önemli bir görünüm. Kendimizi yeniden yapılandırmaya çok müsait etkiler var. Ama bir o kadar da aslında kendimizi baskı altında, kısıtlanma halinde hissedebiliriz. Bu süreçte çevremize ve kendimize çok fazla baskı yapmamaya, Baskı yapmak yerine daha fazla yapılandırma süreçlerine odaklanmaya, daha böyle yapıcı ve ileriye dönük kalıcı olan faaliyetleri planlamaya yönelebiliriz bugün. Aynı zamanda sağlığa da dikkat edilmesi gereken bir gün. Ciltle ilgili, kemikle ilgili, kalple ilgili sorunların artabileceği bir gün dört Şubat tarihi. sekiz Şubat'ta güzel bir açı var. Bizim enerjimizi ve girişimlerimizi destekleyen bir gün. Zaten Merkür de ileri konuma geçmiş olacak. Bugün daha böyle yenilikçi bir takım adımlar atabiliriz. Bazı girişimlerde bulunabiliriz. Bunu destekleyen bir gökyüzü görünümü var sekiz Şubat'ta. on bir Şubat'a baktığımız zaman on bir Şubat'ta Merkür'le Plüton'un kavuşumu var. İletişim konuları önemli olacak. Eğer olumlu taraftan kullanabilirsek bu açıyı aslında o gün kendimizi son derece etkin bir şekilde ifade edebilir, düşüncelerimizi gayet güçlü bir şekilde hayata geçirebiliriz. Fakat keskin bir bıçak gibi bu açı, olaylara daha böyle takıntılı bakmak, güç savaşlarına girmek, karşı taraftan da aynı tepkileri alabilmek bugün için mümkün. Bu yüzden manipülasyonlardan, güç savaşlarından, hırstan biraz daha uzak durulması gereken bir gün oluyor on bir Şubat. Ve on altı Şubat'a geldiğimizde de Aslan Burcu'nda bir dolunay olduğunu görüyoruz. Gayet önemli bir dolunay on altı Şubat'taki Aslan Dolunayı. Çünkü on dokuz Kasım'da yaşamış olduğumuz ay tutulmasını etkilerini tekrar gündeme getirecek bir dolunay olacak bu Aslan Dolunayı. Bulunduğu yer itibariyle e, o açıyı tetikleyip tekrar o dönem bizim önümüze ne tip e, konular düşmüşse, hangi duygular içinde olmuşsak onları yaşama ihtimalimiz çok yüksek. Bu dolunayda özellikle dikkat etmemiz gereken konu ay tutulmasıyla birlikte fark etmemiz gerekenleri fark ettik mi? Yoksa bu olayları görmezden gelip yok mu saydık? Biraz daha onları özellikle de egomuz üzerinden tartacak, gündeme getirecek bir dolunay olacak Aslan Dolunayı. İkili ilişkilerde olaylara biraz daha geniş açıyla bakmaya çalışmak önemli olacak bu süreçte. Aynı zamanda inattan, hırstan mümkün olduğu kadar uzak durmak önemli olacak. Olaylarda biz egomuzu nasıl kullanıyoruz? Egomuzla birlikte olayları nasıl yönlendiriyoruz? Biraz daha onların sonucunu göreceğiz aslında bu dolunay sürecinde. Dolunaydan sonra özellikle on altı yirmi beş Şubat aralığında Gökyüzünde güzel görünümlü açılar var. Bir takım bitişleri aslında dolunay etkisiyle yaşayabiliriz. Fakat bu güzel açılar aslında bu bitişlerin de bizim uzun vadede hayrımıza olduğunu gösteriyor olacak. Girişimlerimizde bir takım fırsatlar yakalayabiliriz, şanslı noktalarla karşılaşabiliriz on altı yirmi beş Şubat arasında. Mümkün olduğu kadar farkındalığımızı yüksek tutmaya çalışalım bu süreç içinde ve e, sezgilerimizi de biraz daha dinleyebiliriz e, atacağımız adımlarda. yirmi beş Şubat'a geldiğimiz zaman özellikle yirmi beş Şubat'ta dikkat etmemiz e, gereken bir açı var. O gün e, olayları çok farklı algılama şansına sahip olabiliriz. Her zaman gördüğümüzden daha farklı bir bakış açısıyla olaylara yaklaşabiliriz. Ama bu yaklaşım doğru da olmayabilir. Bu yüzden fevriliğin de söz konusu olabileceği, ani kararların, ani çıkışların bizi yanlış yollara sürükleyebileceği bir gün. Bugüne biraz dikkat etmek gerekiyor. Biraz daha sakin kalıp dürtülerimize çok kapılmamaya özen göstermemiz daha bizim için daha iyi olacaktır yirmi beş Şubat tarihinde. Evet, Şubat ayında siz akrepler ve yükselen akreplerin daha çok gündeminde aile ilişkileri, kariyer hayatı ya da evinizle ilgili olan konular olacak. Bir yandan da eğitim, iletişim ya da ikili ilişkiler gibi konularda bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bazı gelişmeler Şubat ayı içinde sizleri bulabilir. Evet, Şubat ayına bir Şubat'ta Kova yeni ayıyla başlıyorduk. Bu sizleri nasıl etkiliyor? Daha çok aile hayatınızı ve ev yaşamınızı ilgilendiren bir yeni ay bu yeni ay. Bu alanda bir takım değişimler gündeme gelecek. Bazı kararlar alabilirsiniz, bazı adımlar atabilirsiniz bu alanlarda. Özellikle ikili ilişkiler ve adalet konuları, adil olmak, eşitlikçi olma konuları sizi e, aileniz ve evinizle ilgili alanda bir takım değişimleri yapmaya zorlayacak olan noktalar. Ailevi konularda da e, alacağınız kararlarda e, bir takım zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bunu uygulama anlamında biraz zorlanabilirsiniz. Fakat e, düşüncelerinizi hayata geçirme konusunda motivasyonunuz yüksek olduğundan bu noktada devam edeceksiniz, eyleme geçeceksiniz, arkasında duracaksınız fikirlerinizin. Kova yeni ayından sabit bir grup olduğu için tüm akrepler ve yükselen akrepler etkilenecekler. Fakat bir sekiz Kasım arasında doğmuş olan akrepler daha fazla etki alacaklar diyebiliriz. üç dört Şubat'a baktığımız zaman Merkür'ün durağan konumda olduğu günler bunlar. Trafikte dikkatli olmanız gerekiyor. Siz akrepler ve yükselen akrepler, özellikle aracınızla bir yere seyahat edecekseniz son dakikaya bırakmamak, biraz zaman marjı koymak, aracınızın bakımıyla ilgili bir sorun varsa onu atlamamak önemli olacak üç dört Şubat tarihinde. Ve yakın çevreyle olan iletişiminizde de bazı aksaklıklar gündeme gelebilir. dört Şubat'a baktığımız zaman ise dört Şubat'ta daha çok anneler, baba, ebeveyn ilişkileriyle ilgili bir takım sorunlar gündeme gelebilir. O alanlarda biraz daha kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Daha rahat davranmaya özen göstermeniz gereken bir gün dört Şubat. sekiz Şubat ise olumlu bir gündü, destek veren bir gündü. Daha çok e, ilişkilerinizde fikirlerinizi ortaya koyabileceğiniz, e, bunları eyleme geçirme konusunda güzel fırsatlarla karşılaşabileceğiniz bir gün. E, Aynı zamanda iletişimde daha arabulucu ve uzlaşmacı bir yapı içinde olacaksınız sekiz Şubat tarihinde. on bir Şubat ise biraz daha yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakın arkadaşlarınız, bunlarla olan iletişimlerinize dikkat etmeniz gereken bir dönem. Sert söylemlerden uzak durmak gerekiyor. Belki e, kıskançlık konuları biraz daha gündemde olabilir. Manipülasyonlardan biraz uzak durulması gereken bir gün on bir Şubat. on altı Şubat'ta ise Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Yine sabit burç olduğu için sizleri e, yoğun etkileyecek bir dolunay. Bu dolunay özellikle de on sekiz yirmi iki Kasım arasında doğmuş olan akrepler daha yoğun etki alacaklar bu dolunaydan. on dokuz Kasım ay tutulmasında daha çok ikili ilişkileriniz gündeminize gelmişti. İlişkilerinizde bir türlü iyileştiremediğiniz, vazgeçemediğiniz ama size de kendinizi kötü hissettiren alanlar gündeminizdeydi. Şimdi bu dolunayla birlikte aslında o konular tekrar gündeme gelecek. Bırakmanız gerekenleri bırakabildiyseniz bu dolunay sürecini daha, daha rahat geçireceksiniz. Aynı zamanda bu dolunay sizin toplumsal statünüz, toplum içindeki yeriniz, kariyer hayatınız üzerinden de yoğun etki alacak diyebilirim. Odağınızı daha çok toplumsal konumunuza koyup ikili ilişkilerinizde vazgeçemediğiniz o noktalarda telafi etmeye çalışarak gitmek bu dolunay sürecinde size daha yardımcı olacaktır. on altı yirmi üç Şubat tarihlerinde ise aşk hayatında bir takım olumlu gelişmeler olabilir. Bu anlamda düzeltmeye çalıştığınız, aslında dengelemeye çalıştığınız alanlarda bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Hatta yeni tanışmalar da mümkün olabilir bu tarihler içinde. Yaratıcı fikirler üretme konusunda gayet desteklendiğiniz bir süreçte olacaksınız. on altı yirmi beş Şubat tarihlerinde iletişim faaliyetleriniz de aktif olacak. Fakat özellikle yirmi beş Şubat tarihinde aile ilişkilerinde, ailenizde Yer alan tartışmalarda, konuşmalarda çok tepkisel davranmamaya dikkat etmeniz önemli. Şubat ayı sizler için bunları getiriyor. Umarım keyifli ve verimli bir ay olur. Mart ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.